Arkadaşlar, bu birlikte yeni video ile karşınızdayım. Evet. Bugün Discord sunucu, sunucumuzu oluşturduk. Hayır, konuşamadım. Evet, Discord sunucumuzu oluşturduk. Burada videolarla ilgili haberdar oluyoruz. Anlaşmamızı falan yapıyoruz Burak'la. Evet, Burak'ın da kanalına abone olabilirsiniz. Evet, bizim Discord sunucumuza gelmeniz için açıklamaya ve yorumlara yazdık. Oradan linki tıklayarak bize gelebilirsiniz. Siz de isminizi bizimki gibi İ S M çizgi sonra kendi isminizi yazabilirsiniz. Biz de öyle yaptık. Gördünüz, işaretledim böyle. Hop hop. Gördünüz mü? Şöyle İ S M. Siz de Burak Çakır, İsmail Siyam yazmanıza gerek yok. Herkes kendine adını yazsın. Şunları bir temizleyelim. Aynen. Burada birbirimizi arayabiliriz, konuşabiliriz. Evet. Sonra mesela P U B G Mobile ile ilgili P U B G Mobile oynayanlarla oda kurarız. Ambar maçı falan atarız veya Erangel. O da iyi olur. Evet. Şimdi bunu açıklamalarda ve yorumlardaki linke tıklayarak bizim Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Abone olup ve like atmayı unutmayın. Bay bay.